Artık Rocky bile kolyesini takıyor olmalı. Ama neden onu takarken hiç görmedim? Bir şekilde bakmam lazım. Ama nasıl?
Ah! Niye, niye yaptın bunu?
Kontrol ediyordum. Ay, çok özür dilerim.
Gömleğimle mi?
Hemen çıkar. Leke kalmadan gömleğini temizleyeyim.
Zekice, yani gömleğimi çıkarayım diye herhalde, değil mi? Kaslarımı mı görmek istemiştin yoksa? Ne var biliyor musun? Niyeti bozmuşsun sen.
Tamam, çıkarma. Hayatım boyunca aynı gömleği giy ve sonra gelip leke çıkmadı deme.
Tamam tamam dur kız, şaka yapıyordum. Gömleğimi istiyorsun, tamam al. Al işte. Çıkarıyorum, al. Al. Baksana. Hatırlıyor musun? Sen ve ben birbirimizi ilk gördüğümüz zaman... Ne o, utandın mı?
Eğer Rocky bana dokunursa gerçek yüzüm açığa çıkar. Ve Rocky artık yılan olduğumu öğrenir. Bana dokundu ama neden bir şey olmadı?
Seni ilk gördüğüm zamanı asla unutmayacağım.
Ee, gömleği çıkar istersen. Ben de başka bir gömlek getireyim.
Ne kadar romantiksin. Alo. Ne, evet evet, sadece altı kişiyiz. Kimse bilmemeli, sadece altımız arasında kalmalı. Evet, tabii ki buluşmamız lazım. Tamam, orada olacağım. Evet. Bekle beni orada. Görüşürüz hadi. Bay bay. Ah evet. Teşekkür ederim.
Rudra'ya söylemeliyim. Hepsi Rudra'ya karşı bir şey planlıyor olmalı.
Rocky koruyucu kolyesini takmamış. Eğer sekiz katilden biri ise neden onda kolye yok?
Belki de henüz ona vermemişlerdir.
Sana karşı bir şey planlıyor olabilirler Rudra.
Nasıl yani?
Rocky'yi o katillerle telefonda konuşurken duydum. Hepsi aynı yerde buluşacak. Bir plan yapıyorlar.
Shivangi, bunun olacağı belliydi. Vikram'ı öldürdük zaten. Mahishmati'nin kralıydı o. Kraliçe o kadar kolay pes etmeyecektir.
İşte bu yüzden senden kaçmanı istiyorum.
Neden sürekli kaçmamı istiyorsun? İki şekil değiştiren yılan her zaman birlikteydiler. Asla ayrılmazlar. Ben insanlar gibi yakınlarımı arkasından bıçaklamam. Hele senin gibi aynı yola baş koyduğumu.
Ya seni yakalamak için tuzak kurdularsa?
O halde bir adım önde olmalıyız. Ne yapacaklarını öğrenmek zorundayız.
Hey siyah yılan.
Evet.
Biz insanlar ne kadar uzakta olsa bile bütün akrabalarımızı iyi tanırız. Amcamızı, yengemizi, eniştemizi, halamızı, teyzemizi, dayımızı, kuzenimizi. Neden sen bu öbür şekil değiştiren yılanın kim olduğunu bilmiyorsun? Yılanların diyarında soy ağacı ya da telefon rehberi gibi bir şey yok mu? En azından etrafa soruşturamaz mısın bu yılanın kim olduğunu söylesene. <laughs> Sonuçta senin soyundan, öyle değil mi? Senin bilmen gerek acaba kim? Bence bunu soruşturarak pekala sen öğrenirsin. Bunu yapabilirsin.
Şişko insan, canımı sıkma.
Sus bakayım, selfie çekmeyi de bırak. Biz insanlardan bir şeyler öğren. İnsanlarla nasıl bağ kurulur, kendine nasıl bir ünvan kazanırsın? Hayatta önemli olan şeyler bunlar. Bazen işine yarayabilir.
Öyle mi? O zaman şöyle yapacağım. Seni yılanların diyarına göndereceğim. Git ve kendin gör. Öyle küçük bir şehir değil, milyonlarca şekil değiştiren yılan yaşıyor. Orada kim kimmiş ayırt et.
Hım. Neyse boş ver. Biriyle bağ kurmuş olsaydım bize yardımı dokunurdu elbet, değil mi?
Sanki sen insanlarla çok iyi bağ kuruyorsun da. Yalandan üzüntü ve duygulara bürünüyorsun. Sanki Vikram'ın seninle bağı vardı.
Bağ mı? Şimdi anladım. Vikram'ı sen öldürdün. Sen öldürdün değil mi?
Saçmalama. Olay olduğunda partide önünde duruyordum, hatırlasana. Unuttun mu bunları?
Aa evet.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben çağırdım.
Neden kara yılan? Bu şekil değiştiren yılanlar senin gibi saf mı acaba? Biri onu burada görürse çok büyük bir sorun olur. Onun kim olduğunu kimsenin bilmemesi gerek. Özellikle, özellikle bizim peşimizde olan o şekil değiştiren yılan, bizi öldürecek olan.
O yüzden onu çağırdım.
Bizden iki kişiyi öldürdü bile. Aklından ne geçiyordu? Böyle riskler alamayız. Dinle, git buradan. Seninle her zaman buluştuğumuz yerde aynı saatte buluşuruz. Şimdi gitmek zorundasın. Hadi. Of, buluşma noktamıza gidelim hadi.
Yanımızda bir şey götürmeliyiz.
Ne?
O sekizinci katil. Kapalika'nın bize verdiği kolyeden vermemiz lazım ona.
Aa evet, unutmuşum.
Tamam. Ben evde kalıp onları izlerim. Sen de dışarıda. Benden şüphelenmiyorlar. Orada tehlikede değilim. Ama evin içine gelme. Evin içinde hayatın tehlikede olur. Kara yılan, Yamini ve o arı. Hepsi de orada.
Bu da kim? Shivangi, neden bu kadar sessizsin? Bu adam kimdi?
Rocky.
Sen nereden biliyorsun?
Şu an soru sormanın vakti değil. Sana bir plan yaptıklarını söylemiştim zaten. Ne olduğunu öğrenmeliyim.
Sen değil, ben öğreneceğim.
Hayır, ben giderim. Burada kal ve onları izle Rudra.
Peki, ama yılan olarak gideyim deme. Benim şeklimde gitmen gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.